Arkadaşlar şimdi bunları Ayaz ve Doğu'ya sürpriz yapacağım bu cipsi. Ha ha ha, size ne geliyor çocuklar? Ha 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 ha. Yakalayın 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 yakalayın. Oo, tamam beraber hadi dur durun durun durun. Ver Doğu. Kırma Doğu. Paylaştıracağım, ver.
Ver ben paylaşayım.
Ver Doğu, paylaştırayım. Dur.
Bırakın şunu ya.
Doğu düştü. Doğu cipsi alıp kaçtı. Doğu cipsimizi alıp kaçtı. Ayaz kovalıyor onu. Doğu cipsimizi alıp kaçtı.
Abi, abi.
Tamam getir, açacağız Doğu.
Anne.
Annem. Doğu oraya sıkıştırıldı şu an köşede. Doğu sıkıştırıldı oraya.
Daha bana vermiyor.
Tamam getir. Yakaladım arkadaşlar. Cips alıp kaçıyorum. Bakın kaçıyorum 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 kaçıyorum. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Kaçıyorum. Haydi bakalım kovalarınızı alın. Ayaz aç bu cipsi. Aç aç bana ver. Ayaz açıyor. Evet.
Abi.
Önce Doğu'ya koyalım. Dur bir dakika Doğu'ya. Oo, Doğu'ya bir sürü cips geliyor.
Baba.
Doğu dur, düştü seninki. Dur. Oo, Doğu, Doğu, Doğu.
Baba. Anne, anne, anne.
Tamam Ayaz'a koyuyoruz şimdi. Evet. Wow! Ayaz'a ne kadar çok geldi.
Anne.
Abiye abi cipsi.
Anne sen cips yiyemezsin.
Evet, neden?
Çünkü sağlık. Sen, sen çünkü yiyemezsin. Çünkü sen akıllısın.
Çünkü kız, hayır, kız.
Cipsler çünkü çok sağlıksız Doğu.
Çünkü kızlar cips yiyemez diyor.
Sen niye cips yiyorsun? Sadece çocuklar mı cips yerde sanki? Ne var orada? Ne var anne?
Yastıkları hep çıkartmış oraya.
He? Ne var Doğu?
Sen yaptın. Kafasına geldi.
Hey, orası sana çarptı mı anneciğim? Hey, çarptı demek.
Acıdı mı?
Acıdı mı? Cipsinden versene Doğu bana. Vermeyeceğim mi?
Alayım mı?
Alayım mı?
Bak.
Bay bay gideyim mi? İyi hadi gidiyorum. Bay bay. Hadi sen ye cipsini. Ha arkadaşlara bay bay mı yapıyorsun? Arkadaşlar ha, bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü şimdi Ayaz ve Doğu cips yiyecekmiş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sen ne oynuyorsun Ayaz?
Ee, o izliyorum.
Otbots'u izliyormuş Ayaz.
Ayaz oyun oynamıyor musun?
Hayır.
Akşam bir oyun oynayalım seninle.
Aa, aa, ne oynayalım?
Ne oynayalım akşam?
Miniyor gezegenler.
Minyo gezegenleri mi oynayalım?
Hı hı.
İstersen Red Ball oynayabiliriz.
Hayır, Red Ball oynamıyorum.
Tamam anneciğim.
Red, Red Ball'u sevdim.
Neden sildin?
Çünkü onun günü bitti.
Ha, Doğu da oynayacak. Tamam bakalım.
Ay ay ay.
Ayı mı yapacaksın? Tamam hadi bakalım. Hadi size afiyet olsun. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın çocuklar. Hoşçakalın.